Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda Borsanın Alemi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Temmuz iki bin yirmi bir Salı günü kapanış itibariyle Borsa İstanbul'u her gün olduğu gibi değerlendireceğiz, analiz edeceğiz arkadaşlar. Evet, öncelikle dünkü çekmiş olduğum videoya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim izleyen arkadaşlarıma. Ee, dün arkadaşlar nerede kapattık? Şurada kapattık ee, ve biz bugünü biraz pozitif bekliyorduk. En azından şu kırmızı çizgiye, yani bin üç yüz altmış yedi noktasının üzerine, saatlik ortalamasının da üzerine bin üç yüz yetmiş beşlere doğru bir atak bekliyorduk. Fakat olmadı. Hatta ben dün şuradan bir örnek vermiştim. Hemen hemen aynı bölgede ve buradan ben bir mavi, yani yeşil mum alacağımızı düşünüyordum. En azından şu gün gibi yukarı doğru atak yapacak bir Temmuz'daki gün gibi değerli arkadaşlar. Ve pozitif bir gün olacağını varsayıyordum. Öyle bir umudum vardı ama olmadı. Yanıldım arkadaşlar. Bizi bir günlüğüne yanıltmış oldu Borsa İstanbul. Olabilir. Burası dün de bahsettiğim gibi arkadaşlar riskli varlıklar. Burada bir e, paralelden bahsediyoruz. E, saatlikte yaklaşık e, ay başından bu yana bu paralelin içerisinde de, demiştik. E, endeks hareket ediyor saatlikte değerli arkadaşlar. Bakın bir bu paralelin üstüne vuruyor. Böyle bir zikzak hareketiyle aşağı doğru geldi. Şimdi biz bu paralel çizginin alt noktasını birkaç saat denedi altı üstü şeklinde. Fakat daha sonra orada kalamadı ve altında bir kapanış aldık. Şimdi yarın pozitif konuşacak olursak ilk hedefimiz bu paralelin e, alt tabanı olan bin üç yüz elli iki noktasına tekrar ulaşmak değerli arkadaşlar. Eğer bin üç yüz elli ikinin üzerinde kalırsak yine saatlik ortalamamız bizi bin üç yüz altmışta karşılıyor olacak. Evet. Ee, ilk rakamımız bin üç yüz elli iki paralelin içerisine girmek. Girdikten sonra bin üç yüz altmış saatlik ortalamasının üzerine tekrar çıkmak ilk, ilk hedefimiz olacak arkadaşlar. Biraz yukarıdan bakacak olursak saatlikte değerli arkadaşlar şöyle bir sanki bir ayı sezonunu başlatıyor gibi. Bakın düşen tepeler, alçalan tepeler daha doğrusu böyle alçalan tepeler arkadaşlar ve yine alçalan dipler bize ne yazık ki bir ayı piyasasına mı giriyoruzu yavaş yavaş hatırlatmaya başlıyor. Ya da biz bir ayı piyasasına girmiştik şu yükselen şey düşen tepeler ve düşen diplerle beraber bunu son mu buldurmuş olduk? Çünkü bugün itibariyle arkadaşlar T O B U iptal.
Evet. Omuz, baş. Şuradan bir omuz bekliyorduk. Üzerine kaymasın. Şuradan bir omuz bekliyorduk arkadaşlar ve buradan biz formasyon hedefi olarak yukarı çıkacağını umut ediyorduk. Fakat bu olmadı. Tobu iptal. İkili dip olur mu diye bekledik. İkili dip belki işte şuradan ve şuradan olacak şekilde. Yani biraz e, kaymış bir şekilde yine ikili dip olabilir. Bir formasyon oluşturabiliriz. E, fakat genel itibariyle arkadaşlar yarın için bir de Merkez Bankası'nın P P K toplantısı var biliyorsunuz, faiz kararı açıklanacak. E, yarın için her şey negatif gözüküyor. Fakat dün pozitif konuşmak istemiştik. Negatif olmasına rağmen pozitif olur umarım demiştik. E, ve negatif oldu. Bugün de negatif olma ihtimali yarın yüksek diyoruz ama pozitif olabilir değerli arkadaşlar. Çünkü burası borsa, her şey olabilir. Ben şimdi buradan bir mavi bir çizgi çektim arkadaşlar. Bakın yukarıdan bir düşen attım. Bu düşen çizgimize göre eğer biz e, yükselen bir grafik görmek istiyorsak bu mavi çizgimizi bir şekilde aşmamız gerekiyor. Yani bin üç yüz yetmiş beş e, bugün itibariyle bin üç yüz yetmiş beş rakamı bizim için tekrardan yeni bir çıkış yapabileceğimiz nokta olacak. Bakın şurada yeşil çizgimiz artık bize uzak kaldı. Paralelin içerisinde hareket ediyoruz. Kırmızıyı zaten kırdık. Tekrar oraya dönmemiz lazım ama ilk hedef dediğim gibi paralelin içine atmak. Daha sonra saatlik ortalamayı geçmek. Sonra kırmızı. Üstte direnç çok arkadaşlar. Yolumuz ne yazık ki biraz uzadı. Ama bayram önceleri ve yaz tatillerinde böyle şeyler olabilir. Bizi umutlandıran tek şey uzun zamandır olduğu gibi böyle hacimli bir düşüşün olmaması. Tahta bazlı hareketler oldu. Bugün Sasa neredeyse tavana yakın kapatacaktı ama biraz aşağı geldi. Ee, arkadaşlar böyle tahta bazlı hareketler oluyor. Evet. Bugün söyleyeceklerimiz bunlar. E, hafta içi her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Kanalımızda bekliyoruz arkadaşlar. Katıldığınız ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım yarın bugünden daha güzel bir gün olur. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar.